Olay Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı Ulubatlı Hasan mahallesinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre daha önce birbirleriyle husumetli olan iki grup sokak ortasında bir anda kavga etmeye başladı. Kavga büyüyerek silahlı çatışmaya döndü. Pompalı tüfekle ve tabancalarla her iki grup birbirlerine karşı defalarca ateş açtı. Yaklaşık beş dakika boyunca birbirlerine ateş açan şüpheliler polislerin gelmesi üzerine olay yerinden kaçtı. Yaşanan çatışma sırasında altı kişi ve olayla alakası olmadığı halde ortada kalan bir kadın yaralandı. Yaralılar bölgeye sevk edilen sağlık ekiplerince hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan Fatih Yıldırım hastanede yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Fatih Yıldırım'ın cesedi otopsisi yapılmak üzere Adana Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olay yerine gelen polis ekipleri çatışmanın yaşandığı sokakta yaptığı çalışmada pompalı tüfek ve tabancalara ait ellinin üzerinde boş kovan buldu. Kovanlarda delil çalışması yapıldıktan sonra detaylı incelenmek üzere emniyete götürüldü. Olayda kullanılan bir pompalı tüfek de ele geçirildi. Kavga sırasında sokakta bulunan dört araca çok sayıda mermi isabet etti. Polisin olayla ilgili incelemesi devam ediyor.